Hey merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız ya? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Ben Tolga. Bugün sizlerle tek blokta yine devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerde. Arkadaşlar en son ev yapacaktık. Evimizi tamamlayalım arkadaşlar. Heyecanlandım ben de nedense bir. Evimizi yapabilmek için birazcık bize ağaç lazım. Eğer yetmezse topraktan devam edeceğiz arkadaşlar. Tek bir blokta hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar ya. Ya bu gerçekten zor bir şey. Bu arada arkadaşlar kanalımıza yeni böyle gelen arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olup like atmayı ve zil bildirimlerini açıp videolarımıza ilk siz haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar, olur mu? Hadi bakalım. Şu an like atıp ve abone oluyorsanız siz var ya adamsınız, kralsınız arkadaşlar. Ama bu arada güneş açıyor arkadaşlar, yoksa siz mi geldiniz? Hadi bakalım kıralım şunları şöyle. Hadi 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 hadi. Kıldık. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri ve like butonlarına bastıysanız siz şu an hemen bu videoyu şey yaptınız, tam ekrana aldınız, böyle izliyorsunuz. Arkadaşlar sizin için güzel bir ev yapacağız. O evin üstüne bir tane daha ev iki katlı yapacağız. Çık lan, iki katlı yapacağız. Ulan inşallah ölmezler küsüp bana bakayım. Öldü mü? Ölmedi, tamam. İki katlı yapacağız ama bunu tek bu videoda yapmayacağım arkadaşlar. Tek bir videoda hemen iki tane güzel, iki tane değil hatta bir tane güzel bir ev yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şöyle ah güzel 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 güzel. Arkadaşlar herhalde odun yeter. Farklı farklı odunlardan yapacağım evimi. İnşallah yeter vallahi var ya. Kır abi, kır abi, güzel. Güzel abi. Bir sürü geldi arkadaşlar. Aha bu ne, kil. Kil geldi arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda kilden bahseder misiniz? Kilden ne yapabiliyoruz? Yazın arkadaşlar. Kil geliyor sürekli elimize. Bakalım ne olacak. Oha karpuz geldi arkadaşlar. Karpuzumuz da geldi. Aha inek geldi bir tane daha. Şunu da kır abi. Sınırsız yemeklerimiz geliyor mu yoksa? Oh. Arkadaşlar bu arada bir şey deneyeceğim. Tamam, güzel. Allah arkamda iki tane inek var lan. Çıkın lan oğlum. Çıkın lan oğlum. Çıkın lan oğlum. Oğlum lan çıkın lan. Oğlum çıkın lan. Oğlum çıkın lan. Ah ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arada bugünkü videoları izlediniz mi arkadaşlar? Saat 2.30'da video attık. Onu izlediniz mi arkadaşlar? Eğer onu izlediyseniz siz var ya adamın dibisiniz dibi. Hop chestimine gel. Allah katman kayası geldi arkadaşlar. Biz bunu nasıl kıracağız ya? Ulan biz bunu nasıl kıracağız ya arkadaşlar? Bu kırılmaz ki. Aha kırıldı arkadaşlar. <laughs> Kendi kendine kırıldı. Ulan bu ne lan? Şunu aç. Ah kır abi. Çok iyi abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ah. Olay bu abi. Kır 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 kır, taş gelmeye başladı. Aha. Aha. Çok iyi abi. Ulan ne alıyorum bilmiyorum ama arkadaşlar sürekli taş geliyor. Güzel. Güzel. Taştan şeyimizi de yapacağız arkadaşlar.
Ocağımızı da yapacağız. Çok iyi oldu var ya bu arkadaşlar. Hadi kıralım. Ama kömürümüz de geldi arkadaşlar. Kömürümüz de geldi. Artık çok daha iyiyiz. Hop. Aha kömür geldi. Bu ne? Bir daha kömür geliyor. Kömür. Kömür. Taş. Hadi. Tamam. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken tek şey ne biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Şu an heyecanlandım arkadaşlar. İlk defa evim olacak galiba. Şunu şöyle yapayım. Bu ilk evi yapan ilk evin yapılışını izliyorsunuz arkadaşlar. Şu an siz bir tarihe tanıklık ediyorsunuz arkadaşlar. Hop kırdım. Şimdi arkadaşlar aşağı düşersem bu seri vallahi var ya biter yani arkadaşlar. Çok kötü olur yani. Böyle yapalım abi evimizi. Hemen gel abicim, gel abicim. Şöyle şöyle şöyle. Düşmemem lazım arkadaşlar. Çok sıkıntılı arkadaşlar ya. Ulan, aha bir tane daha. Evimizi biraz büyük yapacağım arkadaşlar. Yani işte olabildiği kadar, yapabildiğimiz kadar büyük yapacağız. Şöyle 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 şöyle. Ulan aşağısından bakmak istemiyorum arkadaşlar. Aşağı çok korkunç arkadaşlar. Aşağı bakamıyorum. Aşağı bakamıyorum. Ulan geçtik be. Hadi be. Hadi be. Allah bismillah. Aha. Birazcık da evimizi yüksek yapalım arkadaşlar, değil mi? Şöyle aynen. Aha. Çok iyi abi. Şirinlerin evini mi yapıyoruz yoksa? Hop hop. Aha. Bu takipçilerimize gelsin arkadaşlar. Burayı var ya böyle büyük bir dünya yapacağız arkadaşlar. Yollar olacak, insanlar olacak. Herkes mutlu olacak arkadaşlar. Şunu da şöyle alayım, şunu da şöyle alayım arkadaşlar. Yetmezse şöyle koyduk. Arkadaşlar buraya yetmediği için bunu bununla devam edeceğiz. Değişik bir ev olacak bakalım. Sanat. Sanat sanat içindir arkadaşlar. Hemen yapıyoruz. Şöyle aha şunu da şöyle yapalım. Hop. Geçtik vallahi var ya, parkurcu muyuz ha arkadaşlar? Vallahi parkurcuysak adamız ha biz. Hemen şöyle geçtim. Allah. Allah. Of of of, yaptığım harekete bak. Aha çok güzel oldu. Aha. Vallahi var ya. Aa, koyun girdi arkadaşlar. Şuraya bir tane koyayım da. Aha şurada bir şey varmış. Lan çık git lan buradan. <laughs> Anladı arkadaşlar. Vallahi anladı bizi. Şunu şöyle bir tane kapı yapalım arkadaşlar ya. Şimdi bunlar sürekli gelir. Hatta 3 tane yapalım ki belki lazım olur değil mi? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Şunu da kırdım. Bak bunu döveceğim arkadaşlar. Sonra diyorsunuz ki Tolga abi vurma koyunlara. Çık lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Aha koydum kapıyı. Ne oldu? Geçemedin ineğim. İneğim. Allah. Neyse arkadaşlar. Şu an üst taraf biraz basık olacak arkadaşlar. Niye? Çünkü yapmamız gereken bir sürü şey var. Sadece bu eve kafamızı sokabilmemiz için bir öylesine yapıyoruz şu an. Hop yaptık arkadaşlar. Nasıl oldu? Küçük kutu gibi bir evimiz oldu. Aşağı doğru veya yukarıya doğru yükselteceğiz evimizi. Şimdi kapının önünde bunlar duruyor. Bunları bir dövelim. Allah. Yanlışlıkla blok koyduk arkadaşlar. Şunu da kıralım. Kırdık valla. Şimdi Bize ne lazım arkadaşlar? Bilin bakalım. Bize bir tane ocak lazım arkadaşlar. Bu ocaklardan hatta iki tane koyalım. Ama yumurtamız da var arkadaşlar bu arada. Şöyle şöyle koyduk. Burayı da düzenlememiz lazım bu arada arkadaşlar. Çok karışık değil mi? Şunu da kırmaya başlayalım. Şimdi burayı yaptık arkadaşlar. Bize ne lazım şimdi? Güzel bir çiftlik yeri lazım arkadaşlar. Çiftlik. Çünkü bu hayvanları oraya sokmamız lazım. Yoksa var ya yanarız yanarız. Bu hayvanları oraya koymazsak yanarız. Şimdi kır abi. Aha, demir cevheri çıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Allah. Tamam, işimiz daha da kolaylaştı arkadaşlar. Şimdi taş çıktığına göre artık taş devrine geçme zamanı geldi. Bir tane taş kazma alıyoruz arkadaşlar. Şunları bir kaldıralım arkadaşlar. Şunu da kaldıralım. Birazcık da çubuk lazım bize. Çok güzel. Şunları da kaldır. Şimdi baltamızı da yaptık mı arkadaşlar? Of. Efsaneyiz ya. Bunlar tamam. Arkadaşlar şimdi şunu da kırayım. Bak. Taş devrine geçtik. Şunu da kıralım. Kır kır kır. Uf. Daha hızlı kırmaya başladım. Abi şu elime bakın. Elime bakın. Oha. Çok hızlı kırıyor. Şunu da kırayım. Şunu da kırayım. Şunu da kırayım. Ah, kırıldı kırıldı kırıldı. Evet arkadaşlar kırdık. Bakalım. Şunu da kır. Ulan sürekli bir şey çıkıyor ama fark etmez. Ağaç çıktı. Onu da şunu da kıralım arkadaşlar. Hatta şu kırılsın, onu bekleyelim bir saniye. Şunu kıralım. Allah. Bak, kırıldı, tamam. Şimdi şuna geçme zamanı. Bakın arkadaşlar taş nasıl hızlı kırıyor, görüyor musunuz? Taş nasıl hızlı kırıyor. Bak bu geldi ya. Bunu nasıl kıracağımızı bilmiyoruz arkadaşlar. Aha bu ne lan? Oy. Çok güzel arkadaşlar. Güzel bir blok geldi elimize. Aha. Ulan sınırsız mantar veren ineğimiz geldi arkadaşlar. Oha. Sınırsız mantar verecek. Çok güzel oldu abi. Abi bu <clears throat> çiftlik için taştan yapmamız lazım abi. Taştan yapacağım burayı. Biraz daha genişletelim abi. Gel abi. Şöyle geldik. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar şurayı da yapıyorum. Allah, taş bitti lan elimize. Ulan elimizdeki taş bu kadar mıydı arkadaşlar? Desenize ya. Dioritle yapacağım arkadaşlar o zaman. Şöyle gel abi. Allah geldi. Bunun o demir cevherimiz de var arkadaşlar. Demir, artık demir şeyine geçebiliriz ha. Şunu da atalım. Şu demirlerimiz pişsin. Şu envantere de killerimizi bırakalım arkadaşlar. Toprağımızı bırakalım. Granit diye bir taş var elimizde. O da güzel. Hemen tekrar kazmaya devam abi. Çiftliğimizi çitmek lazım. O yüzden kıralım abi. Diorit, bu arada sürekli diorit çıkıyor. Aha, demir cevheri çıktı. Çok iyi. Aha, bir tane daha. Çok güzel abi. Sürekli böyle çıkarsa bir şey, işimize yarar arkadaşlar. Demir cevherine geçeriz. Bayağı iyi oldu yalnız. Bayağı iyi oldu. Bakayım. Aha, kırılıyor kırılıyor sürekli.
Aha. Çok iyi abi. Uy. Dur lan inek kardeş. Lan var ya, bize trip atıyor arkadaşlar inek, görüyor musunuz? Öldüreceğim illa ya. Şimdi şunu da kırdık. Aha zombi geldi lan. Ne ayak oğlum bu? Arkadaşlar zombi vurdum, aşağı düşürdüm. Korktum bir. Tamam. Şimdi ne var elimizde? Taş var. Arkadaşlar bu arada gerçekten demir cevheri çok oldu elimizde ya. Allah bismillah. Düşme düşme. Allah düşmedik arkadaşlar. Diorit de koyayım birazcık. Ulan şekilli bir şey oldu ha. Şöyle. Aha iki tane kaldı. Birazcık bir tane daha arkadaşlar. Bir tane daha. Baltayla kıralım bunu. Kır kır kır. Aha taş geldi. Diorit geldi. Kır abi kır abi. Çok iyi kırıyorum yalnız ha arkadaşlar. Taş bu kadar hızlıysa demir ne kadar hızlı kim bilir. Şöyle kırdım. Kırdım abi. Bunu da kırdım. Tamam. Arkadaşlar burayı da yaptık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musun? Videonun sonuna geldik ama şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Burayı biraz daha büyüteceğiz, çekeceğiz. Hayvanları buraya vura vura sokacağız arkadaşlar. Sonra kapısını da kapatacağız. Onlar orada takılsın arkadaşlar. Bunlar çünkü burada çok yer kaplıyor. Şu ineğimiz de sınırsız mantar veriyor arkadaşlar. Kase yapıp sınırsız mantarla hayatımızı idame ettirebiliriz arkadaşlar. Böyle bir şey yapacağım. Video izlediyseniz, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Bye bye.